Doyuyor doyuyor.
Türkiye'nin gurme çıtır tavuk restoranı Doyuyo'dan Tenders Festival. Anlatılmaz, yenir.
Anlatılmaz yenir, doyuyor doyuyor.
Zen ustalığı pırlantayı aşka dönüştürür.
Sensiz olmaz.
Migros Hemen'in sunduğu Fenerbahçe Stuttgart mücadelesinin maç önü programından herkese merhaba. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nde 3. maçına Stuttgart karşısında çıkıyor. Kendi evinde ağırlayacak. Karagümrük maçı ardından Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde bir galibiyet daha hedefliyor. Ve Stuttgart şu an Bundesliga'nın hem formda ekiplerinden hem de gerçekten iyi top oynayan ekiplerinden bir tanesi. Maçın detaylarını beraber konuşacağız. Bugün bana sevgili Öğünç eşlik ediyor. Öğünç, hoş geldin.
Merhaba Oğulcan, nasılsın?
Gayet iyiyim. Umarım sen de iyisindir. İyi hazırlandık çünkü Stuttgart enteresan bir takım. Şimdi genelde maç önü programlarına hazırlanırken muhakkak verilere, istatistiklere de bakıyoruz izlemeler yanında. Çok garip. Yani Hoeness'in Hoffenheim'ını da karşılaştırdık seninle beraber. 180 derece farklı bir oyun oynatıyor. Ama yani çok çok beğendiğim bir hoca. Bakalım yani bu maç önü gerçekten güzel geçecek diye düşünüyorum. Bir hatırlatmamız var, onu yapalım. Bildiğiniz gibi maç izlemek keyif işidir. Kuru yemişi, cipsi, içeceği siz de maç keyfinizi hiç bölmeden market ihtiyaçlarınızı Migros Hemen'den söyleyebilirsiniz. Hem de dakikalar içerisinde kapınızda, ayrıca ilk siparişinize özel tam 200 TL'lik bir indirimde sizleri bekliyor. Migros Hemen, Migros uygulamasında diyelim. Sizlere iyi alışverişler. Biz de Fenerbahçe Stuttgart maçını konuşmaya başlayalım.
Başlayalım Oğulcan. Fenerbahçe son lig maçını Karagümrük karşısında kazansa da oyun oldukça eleştirildi. Tedesco'nun geleceği de tartışılıyor tabii ki bir yandan. Sence bu maç hem Tedesco'nun koltuğunu koruyup koruyamaması açısından hem de Fenerbahçe'nin Avrupa'da iddialı takım olma kimliği açısından bir dönüm noktası olabilir mi?
%100 Stuttgart'a karşı iyi bir oyun ya da gelecek olan bir galibiyet. Eğer orada bir barem varsa, koltuk koruma baremi Tedesco'ya gerçekten çok artı yazacak bir maç. İç sahada olması bence avantaj. Daha önceki programlarda söylemiştik. Ben iyi takımlarla iç sahada oynamayı tercih ederim. Nispeten kolay gözüken takımların deplasmanına gitmeyi tercih ederim. Bundesliga ekibinin kendi evinde oynamak daha büyük bir dezavantaj olabilirdi bana kalırsa. Yalnız bu maçla alakalı tabii şöyle bir durum söz konusu. Şimdi kadro kaliteleri ne olursa olsun oynanan oyuna baktığında bu maçta maalesef ki Stuttgart'ı insanlar favori görebilirler. Çünkü gerçekten top paylaşımı anlamında mükemmel bir futbol oynadıklarını düşünüyorum. Tedesco'nun Stuttgart'a karşı yapacağı şeyler, maç içi hamleleri, taktiksel hazırlık planları ki bir süredir izlediğini söyledi Stuttgart'ı. Ki aslında kendi ekolüne de çok yakın bir takım olduğundan dolayı nispeten de hakim olabilir. Ne gariptir ki Fenerbahçe'nin Jose Mourinho sonrası teknik direktör aradığı dönemde Hoeness'in adı geçmişti ama böyle bir tekliften haberim yok demiştik ki bence zaten Bayern Münih'in İleride Kompany sonrasına eğer bir teknik adam ararlarsa bence ilk girecekleri isimlerden de bir tanesi. Zaten Bayern'in altyapı takımlarında da uzun süre görev yapmış bir isimden bahsediyoruz. Genius diyebileceğimiz, hani zeka ürünü bir teknik adam. Hem Hoffenheim döneminde oynattığı oyunla Stuttgart döneminde oynattığı oyunun farkından bahsetmiştik. Bu iki oyunu da belirli bir seviyenin üstünde oynatabilmek gerçekten özel bir meziyet. Ama bence Tedesco adına da koltuk sağlamlaştırmak evet, ama kendini kanıtlamak adına Hoeness'e karşı önemli bir mücadele olduğunu burada söyleyebiliriz. Ama Fenerbahçe'ye tabii ki moral gerekiyor. Aynı zamanda Karagümrük maçında çok net gördüğümüz, hatta çok uzun süredir net gördüğümüz bir problem var ki özgüven problemi Fenerbahçe'nin. Oyuncularının her bir zerresine kadar işlemiş olan bir özgüven problemini de bir Stuttgart maçından gelecek galibiyette Fenerbahçe daha iyi seviyeye çekebilir. Bu kadar zor bir fikstürün Stuttgart, Gaziantep, Beşiktaş, Viktoria Pilsen bu dörtlünün açılışını Stuttgart'ta iyi bir şekilde yapabilirse Fenerbahçe ne ala kendisi adına bir adım sonrası için de ciddi bir özgüven aşılaması olacaktır.
Peki senin başlattığın yerden Hoeness'ten alıp Stuttgart'la istersen başlayalım. Hem teknik direktör Sebastian Hoeness ve onun oynattığı oyunun karakteristik özelliklerine hem de Stuttgart'ın gerek Avrupa gerekse ligde sergilediği performansa baktığında nasıl bir Stuttgart takımı görüyorsun?
Şimdi enteresan olan verilere geçebiliriz burada bence.
Evet.
Genelde direkt veri okuyarak konuşmam bu programda. İnsanların biraz sıkıldığını düşünüyorum hatta ama biz de bakarken şaşırdığımız için bunu ekledim.
Ama biz de bakarken şaşırdık yani.
Şimdi Bundesliga verileriyle aslında UEFA Avrupa Ligi verileri de neredeyse denk. Şimdi bu takım topa sahip olan bir takım. Agresif derecede. Bundesliga'da Bayern Münih'in ardından zaten %57 ile ikinci sıradalar. Ve tabii ki bu pas isabetinde de 3. sırayı alıyorlar. %87.3 ile ve Bundesliga'nın şu an aktif Bayern Münih'ten sonra en fazla şut çeken takımı. Hücum denemeleri gerçekten iyi seviyede. Bir dezavantaj var yalnız bu hücumlarla alakalı. Demirovic yok.
Evet.
Demirovic benim çok beğendiğim bir santrafor. Dzeko'nun gidişi belli olduktan sonra kendi sosyal medyamdan yani ben olsam direkt Demirovic'e giderim dediğim oyunculardan bir tanesiydi. O da Bosnalı bir oyuncu olduğundan dolayı ve bence iknası da çok zor değildi öyle bir senaryoda ama ciddi bir sakatlığı söz konusu.
Bosna'dan devam.
Hatta UEFA Avrupa Ligi listesinde kendisi adına yeni bir ekleme oldu. Demirovic'li Stuttgart çok daha hücumda etkili olabilirdi. Çünkü bence kompleye yakın bir oyuncu. Orası çok net ve Stuttgart'ın ön sahaya attığı toplar, topa sahip olurken agresif bir şekilde bunu ön sahada yapıyor olması zaten kendilerini toplu oyundaki becerilerini direkt olarak gösteren bir durum. Aynı zamanda Avrupa Ligi'nde şu an topu geri kazanma sayısı olarak 5. sıradalar ve 88 kez bunu yapmışlar. Bu gerçekten önemli bir konu. Şöyle bir şey, topla çok oynayan bir takımken bir top kaybı olduğunda direkt olarak o bölgede bir şok presle topu geri kazanma süresini olabildiğince aşağı tutmaya çalışıyorlar. Şimdi Normalde maç içerisinde çok sayıda sprint, çok sayıda şiddetli koşu atan takımlar fiziksel anlamda bizim takımlarımıza yönelik çok daha zorlayıcı olabiliyorlar. Bir, çok iyi plana sahip olan takımlar. İki, fiziksel anlamda çok aktif olan takımlar. Stuttgart bütün koşu verilerinde Bundesliga'da ve Avrupa Ligi'nde alt sıralarda. Oyunculara da dahil ilk 20 içerisinde herhangi bir oyuncusu yok.
Sprintlerden bahsediyorsun.
Sprintlerden bahsediyorum. Koşu, şiddetli koşudan bahsediyorum. Yalnız burada şöyle bir şey var. Az koşuyor olmaları fiziklerinin kötü olduğu anlamına gelmiyor. Şok presi bu kadar iyi seviyede yapabilmek için zaten makine gibi bir takıma ihtiyacım var. Ve Stuttgart bunu gerçekten Avrupa'da çok iyi yapıyor. Aynı zamanda UEFA Avrupa Ligi'nde de şu an pas isabetinde 3. sıradalar. Bu arada yanlış anlaşılmasın, bu paslar oyun hazırlığı için iki tane stoperin arasında dönen paslar değil. Aksine beklerini Asensio ve Mittelstädt'ı olabildiğince oyuna sokmak için kenar opsiyonlarını çok fazla kullanıyorlar. Bunu özellikle söylemek istedim. Aynı zamanda da Stuttgart bu pas isabetini söylediğim gibi geriden ziyade biraz daha ön sahada ve aynı zamanda yerden hat kırmaya yönelik uzun paslarla da fazlasıyla yapan bir takım. Çünkü burada genelde Stiller o ilk topları alan oyuncu. Bence Stuttgart'ın da herhalde en iyi oyuncusu olabilir. Mükemmel bir oyuncu. Muhtemelen genelde rakiplere karşı böyle şeyler oluyor. Şöyle bir oyuncumuz olsa keşke. Orta sahada denilebilecek bir oyuncu. İnanılmaz zeki, inanılmaz akıllı, mükemmel top kullanıyor. Fenerbahçe'nin kontrolsüz üzerine pres yaptığı her noktada bütün o pres hatlarını kırabilecek kadar yetenekli bir oyuncu olduğunu burada söyleyelim. Stiller ismine de Fenerbahçe özelinde dikkat etmek lazım. Yine baktığında Avrupa Ligi'nde bu topu geri kazanmada 5. sıradalar ki 88'de bu ortak Nice'le beraber aslında Nice'e karşı Fenerbahçe'nin bunu ne kadar iyi ekart ettiğini görmüş olduk. Bu da Stuttgart'ın iyi yönlerinden bir tanesi ama özellikle dikkat. Topa sahip olmada yine 3. sıradalar ama ne tesadüftür ki şu an Avrupa Ligi'nin iki maç sonunda topa en çok sahip olan ikinci takımı Fenerbahçe. %58 ile Stuttgart'ta %57 ile oynuyor. Basel maçı enteresan bir puan kaybı. Basel %35 ile topa sahip olup Stuttgart'ı alt etmeyi başarıyor. Ve o gün Stuttgart'ın aslında 29 şutu var. O maçı izleme fırsatı yakaladım. Aslında skor yansıtıyor mu dersen bence hayır. <laughs> Kesinlikle öyle ama ya şöyle, bazen çok fazla topa sahip olan takımları gerçekten iyi karşıladığınızda onlara çok büyük problemler yaratabiliyorsunuz.
Bazen şanslıydı diyorsun biraz.
Basel o gün gerçekten iyi karşılamış. 29 şut imkanının belki hepsi öyle çok net şeyler değil. 7 isabetli şut olması lazım o maçta. Ama böyle kayıplar olabiliyor. Gerçekçi olalım. Geçen hafta Nice'e karşı bence Fenerbahçe direkt olarak favori gözükmüyordu. Ama bence neredeyse kaleye getirmeden Fenerbahçe maçı tamamladı. Bu anlamda da ciddi bir ağırlık koyduğunu düşünüyorum. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Stuttgart'ın bu kadar iyi paslı oyununda Fenerbahçe'nin çok hızlı bir şekilde yerleşimde hareket etmesi gerekiyor. Ve burada bazı problemler söz konusu. Fenerbahçe'nin Semedo, Skriniar, Jadon Oosterwolde ve Archie Brown dörtlüsüyle başlamasını bekliyoruz burada. Çok büyük bir sürpriz olmazsa. Burada Stiller'in biraz daha sağ orta sahada yer aldığı bir senaryoda Jayden Oosterwolde ve Archie Brown'un arkasına atılacak kilit paslar ve yerden olan bütün toplar Stuttgart için Fenerbahçe'ye karşı yakalanacak bir tehlikeyi de arz ediyor açıkçası. Burada net olarak durmak lazım. Bana kalırsa Fenerbahçe'nin çıkması gereken orta saha ikilisi Edson Alvarez, İsmail, tıpkı Karagümrük mücadelesinde olduğu gibi ve İsmail'i Stiller'in üzerinde çok fazla baskı kurmaktansa pozisyon alacağı şekillerde biraz daha onun pas opsiyonlarını kapatacak, Jayden Oosterwolde ve Archie Brown'la daha sol tarafına öncelik yapacak şekilde konumlanması gerektiğini düşünüyorum. Edson Alvarez alan yönetimini daha iyi bilen bir oyuncu olabilir. Ama reaksiyon anlamında, topa hamle anlamında İsmail'e göre çok daha yavaş bir oyuncu. Hamle zamanlaması iyidir ama bu öyle bir şey değil. Bu tamamen reaksiyona bağlı bir savunma stratejisi. Özellikle Stiller'in yapacağı bu tarz servislerde. Ayrıca sağ kenardan geldikleri bütün senaryolarda Asensio buraları denemeyi seven bir bek oyuncusu. Archie ve Jayden Oosterwolde'ye ciddi anlamda iş düşüyor. Normalde sol tarafı etkili olsa süpürücülük anlamında Jayden'ın ters kademesine kefil olabilirdim. Ama Jayden çok fazla yer kaybediyor. Ve bazen toplu ya da topsuz inanılmaz fazla boşa çıktığını görüyorsun. Topu iyi kullanamıyor ama kötü kullandığı anlarda çıkmayı seviyor. Orada bir karar verme problemi söz konusu.
O blokta peki savunmayı daha sağlama alma adına, savunma zafiyetlerini giderme adına Çağlar'ı sol stoper deneyip Oosterwolde'yi sol beke çekme gibi bir şey düşünebilir mi sence Tedesco? Mümkün mü? Aklıma geldiği için söylüyorum.
Yok, çok mantıklı bir söylem aslında ama şöyle bir şey var. Bunun testini hiç yapmadan Stuttgart'a karşı çıkarır mı? Orada bende soru işareti olur sadece. Evet, Karagümrük maçında Skriniar cezalı olduğu için Çağlar Oosterwolde tandemi oldu. Ama Skriniar Çağlar geçtiğimiz yıl oynamış olsalar da şu an farklı bir düzen ve Jayden Oosterwolde'nin sol stoper alışkanlığı sanki artık biraz sol bekin önüne geçme evresine doğru gelmiş durumda. Bir gün mutlaka olabilir. Ben Jayden'ın bazen sallandığını düşünüyorum çünkü. Ama en azından bu maç özelinde öyle bir beklentim yok. Ama sorarsan Karagümrük karşısına İsmail Edson çıkar mı dersen ona hayır derdim. Yani baktığında. Böyle farklı tercihler olabiliyor ama Stuttgart'ın oyun planını yerden topları kesmek, çok fazla atlamamak, hatlar arasını kırmamak üzerine bir savunma planı geliştirmek Fenerbahçe'nin faydasına olacak bir durum. Burada mesela Dorgeles Nene'nin oynamamasına çok şaşırırım. Yani bir Oğuz Aydın tercihi beklemiyorum ya da Asensio'nun kanada atılmasını beklemiyorum. Çünkü burada Fenerbahçe'nin kenarlarından da bir savunma katkısı alması gerekiyor. Kerem Aktürkoğlu hiç oynamıyor olsa %100 Oğuz Aydın oynar derdim mesela. Savunma katkısı anlamında Kerem de o açıdan gayretli bir oyuncu. Mesela benim adıma bu maçta tabii ki skor önceden bilmek farklı bir şey. Yani öyle bir iddiamız yok ama Talisca Asensio aynı anda Nesyri'nin arkasında bir merkezde çıkmazdım. Fenerbahçe Stuttgart'a karşı önlem almak durumunda. Kendi oyununu kabul ettirmek de bir seçenek ama Fenerbahçe'nin kendi oyununu kabul ettirecek kadar gelişmiş bir oyunu yok. Bunu kabul etmek lazım. Özellikle söylemek isterim ama Stuttgart böyle bir takım. Yerden çok iyiler. Pas anlamında çok iyiler. Paslaşırken alanın içerisinde olma ve doğru konumlanma açısından çok iyiler. Ya tipik bir Alman takımı. Tipik sahaya inanılmaz kafa yoran bir hocanın takımı. İzleyenler zaten ne demek istediğimi anlayacaklardır.
Sen girizgah yaptın.
Şimdi geçelim Fenerbahçe tarafına. Karagümrük maçının özellikle ikinci yarısındaki görüntüsüyle kafalarda soru işaretleri bırakan bir Fenerbahçe var tabii ama bu da Stuttgart maçı ile ilgili ister istemez kötü senaryoları da akıllara getirmiyor diyemeyiz. Fakat her ne olursa olsun işin futbolcu tarafından baktığımızda sezon başından beri evinde hiç kaybetmemiş ve bu maça da öyle ya da böyle galibiyetle çıkacak olan bir oyuncu grubu var.
Normal.
Fenerbahçe bu maçta puan ya da puanlara talip olabilmek adına formda bir Stuttgart karşısında nasıl bir planla hareket etmeli?
Mittelstädt ve Asensio üzerine iki tane bekini aktif konumlandırabilirse Fenerbahçe'nin burada bir avantaj sağlayabileceğini düşünüyorum. Uzun bir aradan sonra iyi bir Archie Brown'a ihtiyaç var. Belirli bir aradan sonra da iyi bir Nelson Semedo'ya Fenerbahçe'nin bu maç özelinde ciddi anlamda ihtiyacı var. Onu net olarak söyleyeyim. Çünkü hem Kerem hem Dorgeles Nene ki Dorgeles Nene'den bunun daha fazlasını hücum tarafında bekliyorum en azından. Ya şu çok enteresan bir senaryo. Dorgeles Nene Fenerbahçe'ye geliş bedeliyle düzenli olarak konuşulacak bir oyuncu. Bence biraz fazla bile vuruluyor. Haksız yere. İnanılmaz gayretli. Şu an UEFA Avrupa Ligi'nin en fazla müdahale yapan ikinci oyuncusu. <laughs> Yani çok garip.
Evet, pas arası verileri de.
Ligde en fazla pas arası verilerinde çıkan oyunculardan bir tanesi. Yani şöyle, burada mercek programını çektiğim, Avusturya Ligi'nde izlediğimiz Dorgeles Nene, çalım, hücum ve dribling aksiyonlarıyla ön plana çıkan bir oyuncuyken Fenerbahçe'de şu ana kadar hızını kullandığı pozisyon sayısı bir elimin parmağını geçmez. Ama böyle sürekli adamını takip eden, ya utanmasa Osayi'nin kariyeri gibi sağ bek olarak hayatına devam edecek seviyede savunma yardımı ve bir dirayet koyuyor. Ön olan baskısına sürekli koşuyor. Kayarak müdahaleler. Yani ya bir coşku mu yaratmaya çalışmak istiyor anlamıyorum ama çok daha fazla hücumda aktif olması gerekiyor. Fenerbahçe'de taraftarın gözüne girmek istiyorsan ki hiçbir oyuncunun ana amacı bu olmamalı zaten de. Üzerinden o yükü atabilmek adına hücumda bir şeyler göstermesi gerekir. Mittelstädt çok iyi bir oyuncu. Çok iyi bir bek oyuncusu. Ona karşı birebir eşleşmede aslında dezavantajlı taraf. Ama bu maç özelinde alt edebileceği ve Semedo'nun özellikle bindirdiğinde Mittelstadt'a bir eşleşme problemi yarattığı her anda Dorgeles Nene'nin şu bölgede aldığı topların Fenerbahçe'nin hücumları adına etkili olması gerekiyor. Kerem Aktürkoğlu için keza aynı şekilde. Asensio iyi bir savunmacı değil bence. İzlediğimiz Asensio bu değil. Daha önce Türk takımlarıyla da adı geçmiş bir bek oyuncusu bu arada Asensio. İyi bir Archie Brown'un sezonun en başlarında, yani ilk 10-11 maçında olduğu gibi bu kulvarı etkili kullandığı her an Fenerbahçe hücumları için ciddi bir avantaj. En-Nesyri oynar mı? Talisca oynar mı? Yine bir soru işareti ama ben Karagümrük maçında Nesyri'nin oynamamasını hafta içinde oynayacağına yorarak söylüyorum. Bu kadar etkili kanat ve bek aksiyonları da Nesyri'nin ceza sahası içerisinde net topla buluşmalarına sebebiyet verecek unsurlar. Bir süredir kaliteli orta gelmiyor En-Nesyri'ye. Zaten Tedesco bunun önünü kesmiş bir hoca. Birçok açıklamasında bunu gördük. Orta açmış olmak için biz orta açmayacağız diye. Ama iş çizgiye inmek olduktan sonra işte orada bir servise ihtiyaç var. Ama yerden Nesyri'nin tek vuruşla yapacağı bir gol ama kafa toplarıyla etkili Bir başka düzen. Burada Marco Asensio'nun, İsmail Yüksek'in, Edson Alvarez oynadığı takdirde Fenerbahçe'nin kanat aksiyonlarının çıkışında, seken bütün toplarda Stuttgart'ın fiziksel anlamda çok iyi olan merkezine karşı belirli bir dirayet göstermesi gerekiyor. Asensio hiç plan dışı olacak diye düşünmüyorum burada. Yani ilk 11 başlamasını beklediğim için söylüyorum. Kimi zaman eğer Fenerbahçe'nin verilerinin arkasında durarak Stuttgart'a kendi topa sahip olmasını baskın bir şekilde hissettirebilirse ve Tedesco geldiğinden beri olan haliyle savunma çizgisini ön tarafa çekip o zaman o top seken topları almaya Edson Alvarez İsmail'i beraber pozisyon kaybı yaşamadan gönderebilirse Stuttgart'a ciddi anlamda fiziksel bir baskı kurabilir. Fenerbahçe için maçın anahtarı bence tamamen sekenler. Çünkü eğer sekenleri Stuttgart bol bol sürekli toplarsa, merkez geçirgenliği üst seviyede olursa bütün paslarla yıkıp geçerler yani Fenerbahçe'yi.
Evet.
Burada bir problem söz konusu. Kanat aksiyonları bu maçın kilit anahtarı. Bu arada kanat aksiyonu demişken kanat aksiyonunu verimli yapan şeylerden biri de senin merkezdeki agresifliğin ve düzenli olarak reaksiyon göstermen. Kerem Aktürkoğlu'nun şu an yaşadığı en büyük problem merkezden hiçbir pas desteği gelmiyor olması. Yani santrafordan zaten gelmiyor. Talisca biraz kıpırdandırdı orayı. Biraz sırtı dönük oynayabildiği için. Ama Fenerbahçe'nin bütün hatlarıyla beraber hücumda tıkır tıkır bir düzen işletmesi gerekiyor. Üzerine koya koya gitmesi gerekiyor. Karagümrük maçının ilk yarısının ki uçup kaçmıyordu belki ama son dönemdeki hani iyi Fenerbahçelerden biriydi en azından. Bunun üzerine koyması gerekiyor. Ve Karagümrük karşısında gördük ki Fenerbahçe'nin ciddi özgüven probleminden bahsettim. Bütün pozisyonlarda var. Szymański'nin kaçırdığı topta, Asensio'nun sağ ayağına gelip soluna almaya çalışıp kaçırdığı pozisyonda, Oğuz Aydın Asensio'ya aslında vurmak için ama ayağından çok fazla açarak yaptığı serviste, En-Nesyri'nin içeride iki kişi müsaitken bir an önce kaleye vurma isteğinde. Bunların hepsinde özgüven problemi var.
Ve burada bir alınacak bir galibiyet de bunların hepsini çözecek.
Ya iyi bir takıma karşı aldığın bir galibiyet seni tabii ki mental anlamda iyi bir noktaya getirir. Stuttgart bunun için iyi bir mücadele. Ama dediğim gibi Fenerbahçe favori mi dersen özür dileyerek hayır. Ya bu oyunla değil. Fenerbahçe takır takır top oynasa derim ki yani Stuttgart bu kadro kalitesiyle Fenerbahçe bu maçı alabilir. %60'a 40 derim. Ama şu an ben Stuttgart'ın bu maçta daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Ama dediğim gibi Fenerbahçe zaten doğru oyununu oynarsa, bahsettiğimiz şekilde Stuttgart'ı kapatabilirse çok keyifli bir 3 puan olur. Aksini düşünmem bile.
Ya burada programdan önce de söylemiştim, konuştuk zaten, burada da dile getireyim. Yani bu sezon çok da eski değil, yakın zamanda bir Galatasaray örneği de var. Alanya galibiyetinden sonra çok fazla eleştirilen, hiçbir şekilde oynanan oyunun beğenilmediği fakat 4 gün sonra Liverpool gibi bir takımı yenen bir Galatasaray örneği de var.
Evet. Hı hı.
Yani neden olmasın?
Doğru söylüyorsun. Yani insanlar biraz karşılaştırma yapınca kızıyorlar ama orada Galatasaray'ın şöyle bir avantajı var. Galatasaray'ın Fenerbahçe kadar kaybedecek bir şey yok. Fenerbahçe'nin kaybedecek maalesef çok şey var.
O baskıdan bahsediyorsun abi.
Ya Fenerbahçe'nin diyetisyeni bile değişiyor mesela.
Evet.
Yani Fenerbahçe'nin diyetisyeni bile değişiyor. Scout ekibi değişiyor. Başkanı değişiyor. Hocası değişiyor. Şube yöneticisi değişiyor. Oyuncu grubu değişiyor.
Ya bilmiyorum. Çok garip. O yüzden Galatasaray şunu hissettiriyor. Kötü oynarken de kazanacak diyorsun. Ama mesela Fenerbahçe Karagümrük maçında ya bu maçta puan kaybı olur mu diyorsun.
Dalgalı denizde yüzmek kolay olmuyor.
Normalde Fenerbahçe'nin de zaten böyle olması lazım. Biz de zaten o günün gelmesini bekliyoruz. Büyük bir heyecanla.
Evet. Umarız bu maçla başlar.
Umarız artı Ederson ve Tarık hangisi oynar acaba?
Ben şahsen Ederson'u bekliyorum artık.
Az önce bir haber gördüm. Yani Tarık Çetin'in oynaması bekleniyor diye ama sevgili Yağız'la Insider çektik. O da takımla çalışmalara başladı. Süre alabilir dedi. Bir kaleci zaten süre alır diyorsa ilk 11 başlayacak demektir. Umarım Ederson başlar.
Peki ağzına sağlık Oğulcan.
Kaydı gitti vallahi program.
Kaydı gitti.
Süper. Evet aynen öyle. Hoşuma gitti. Teşekkür ederim. Ağzına sağlık destek olduğun için.
Ben teşekkür ederim.
Migros Hemen'in sunduğu Fenerbahçe Stuttgart maç önü programının burada sonuna geliyoruz. Fenerbahçe için zor bir mücadele ama tabii ki inancımızı her zaman Fenerbahçe'ye karşı yüksek tutuyoruz. Bir sonraki programımızda tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik kendinize çok iyi bakın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.